Dostlar, bugünler sizlerle birlikte Azerbaycan serisine başladık dostlar ve dostlar, bu seride hedefimiz
Ermenistan topraklarını almaktı dostlar ve
Ermenistan topraklarını almak değildi dostlar.
Özbekistan topraklarını alacak dostlar.
İmperiyası.
Adımızı Səfəvi qoyaq da.
Ne alaka Safavi? Arkadaşlar orada biraz da gitsin. Neden lan?
Ne oluyor lan?
Arkadaşlar
Barış.
Arkadaşlar bu defa adaletsiz olacak. Bu seride arkadaşlar öyle arkadaşlar mesela öyle hatırlarsınız vasallaştırıp işgal etmeyi düşündüm ben ama öyle bir şey yapmadık. Sonra yapacağız arkadaşlar. Gelen serilerimizde ancak öyle şeyler yapabiliriz. Çünkü öyle olduğunda toprakları daha hızlı. Herif orada arkadaşlar adı da Bakıdan da biraz takviye yapalım. Kullananları tak. Oradan bir 60 bin, 62 bin. Arkadaşlar
Ciddi, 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 ciddi.
Ne ciddi Yunus?
Çilekli.
Ve Türkmenistan ayvayı yedin kardeşim.
Ay ben, ay ben sen yedin.
Go. 15 bin girdiğimiz, 14 bin girdiğimiz toprakta 10 bin. Ben dedim herhalde bir orduyla mı girdik? Ne kadar az.
Özbekistan.
Arkadaşlar. Ve böyle böyle. Arkadaşlar sizce bu okey. Sizce bu şimdi yani. Tam bu arkadaşlar. Tam bu anda. Bunu vasallaştıralım mı?
Vasallaştı ya.
Arkadaşlar.
Aa.
Arkadaşlar vasallaştırmıyorum.
Alabilirsen ha.
Yani bunu hiç ama yok arkadaşlar. Bunu bir devlet yiyebilir. Onun öncesinde.
Ay, iş vasallaştı da.
Arkadaşlar Yunus ısrar ediyor. Arkadaşlar tam kırmayacağım. Bu devlet sadece vasallaştıracağız.
Hamısını vasallaştır.
Yunus sadece bu. Arkadaşlar. Sen benden başka düşman yok galiba. Hayır varmış.
Özbəkistan.
Arkadaşlar Özbekistan seferi de olacak. Ondan sonra bitimizi değiştirelim monarşi. Azerbaycan'a artık monarşi geldi. Ama apardım da başladım olmaz arkadaşlar. Ararak Rusya'yla işlerimiz kötü. Ve savaşırsak yani ölmüş faydasını
Özbəkistan'da da savaş ilan elə niyə maraqsız oynayır bu?
Dostlar çünkü dostlar en azından biraz gözleməliyəm ki buradakı asimilasyonlar bitsin. Asimilasyonlar
Çəkə
Onları bir bitirelim. Kapat. Başladılar. Arkadaşlar rastgele dağıtıyoruz.
La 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 la. Rastgele dağıtma ya. Bəs də.
Arkadaşlar şimdi de şuna biraz verdim. O da komünist devletler var, evet. Tane bizim gibi devlet var. Suudi Arabistan, İmparatorluğu, Fas, İspanya, Belçika, Birleşik Norveç, Amerika'nın Cumhuriyet mi? Amerika Cumhuriyeti mi? Arkadaşlar
Dakika, bir dakika.
Etiyopya İmparatorluğu.
Bir dakika. Şimdi bir dakika.
Arkadaşlar
Dostlar şimdi
Sıra kim olacak? İlkin Filip arkadaşlar.
Bu
Hindistan dünyanı tanımıyor. Hindistan dünyanı tanımıyor mu ya?
Savaş ilanına çıktım.
Evet, o zaman izlemişiz. Arkadaşlar basamazı bırak.
Bu kim? Bir de yukarıdır.
Ha.
Adımızı şey koyak da. Suudi Arabistan Emirliği.
Arkadaşlar ne ya? Safavi koyacağız biz.
O nereden çıktı?
Safavi serisindesin.
Eşkıya büyümesi arkadaşlar.
Eşkıya bu arada saz.
Eşkıya hakkı hükümdar olur. Kazakistan'a da savaş ilan edilebilir.
Kazakistan biraz uçar. Kazakistan dedi mesela.
Kazakistan nerede? İç içe tane xalqı var.
Arkadaşlar şu anda Kazakistan nüfusunu gösterip 529.380 44.136
Ne oluyor lan?
192.000.
Kimden eleştiri. Bir tane Pakistan'a bir şey bak.
Pakistan 800. Pakistan şu an
Hakaret elə bir dəfə Pakistan. Bir dəfə nə olar?
Arkadaş Pakistan benim içimden yeter. Yunus galiba bu serinin hızlı bitmesini istiyor çünkü Pakistan diyor hakaret et. Ya ben kimin Pakistan'a hakaret
Ben kimim lan?
Şimdi Pakistan beni niye tanır? Burada bir
Ben bu arada Pakistan niye tanıdım?
Pakistan sen anca yakındadır. O yüzden
Kimdi bu? Kimdi bu? Necə oğlandı bu? Kimdi bu?
Arkadaşım namahına başladı. Ararıq dostlar, size haber vermeyi unutmuşum. Dostlar. Siz bu videonu muhtemelen izlediğiniz zaman biz eğlence videomuzu çekmiş olacak. Bu devletin devamı gelecek dostlar.
Arkadaşlar ayrı olarak biz çok fazla aktivite düşündük. Arkadaşlar heriflerin hala fazla toprak. Ama bu turdan sonra o kadar fazla kalmayacak işte. Ve neredeyse heriflerin bütün toprakları bitti. Bu arada da sen bu arada bu buraya, bu da buraya.
Bitti.
Ama şimdi kadın desteğe gelsin. Çünkü neden bunlar Fars'ta efsane direnç gösteriyorlar. Herkes lütfen bölgeye akın etsin.
Ya bizim bir an alamayacak. Ne kadar da şeyimiz kaldı.
1023 orada.
Yine vasallaştır.
Bitler de vasal. Ya ben bunu bak saymıyorum. Yani 10 yetmiyor. Bu arada arkadaşlar biraz istihdam edilebilir nüfus. Lenkeran ver. Kapon Boku var. Şirvan var. Bu da Şirvan'dan ne yaptık bu da neyse basalım. Böyle.
Ve dostlar.
Reddet. Ya bunu biraz orada yemem gerekiyor çünkü
Bir defa ilerle ne olar?
arkadaşlar aslında ben şimdi biraz verirler diye düşündüm. Hani gaza geldik. Gerekiyor işte. Vermesi arkadaşlar. Şimdi biraz
Bir defa da yap.
az önceki şeyler alacak. Hop. Sonunda
Bir tane bakalım ve Azerbaycan Devleti Orta Asya'ya
hükümdar oldu.